Uzman Coin'den herkese selamlar. Bugün 1 Aralık Perşembe. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. FTX'in kurucusu ve eski CEO'su Sam Bankman-Fried, New York Times'ın DealBook konferansında konuştu. Bankman-Fried, "İnsanları dolandırmaya çalışmadım, yaşananlar beni de şoke etti." dedi. FTX kurucusu FTX US'te para çekme işlemlerinin bugün bile açılabileceğini söyledi. FTX ve Alameda'nın fonlarını kasıtlı olarak karıştırmadığını iddia eden Bankman-Fried, "Alameda'yı yöneten ben değildim. Orada neler olup bittiği hakkında tam olarak bilgim yoktu. Pozisyonlarının büyüklüğünü bilmiyordum." şeklinde konuştu. Ne kadar paran kaldı sorusuna ise sıfıra yakın, bir adet çalışan kredi kartım var yanıtını verdi. Fed Başkanı Powell, Aralık'taki toplantıda faiz artış hızını yavaşlatabileceklerini söyledi. Powell'ın bu açıklaması Bitcoin'de olumlu karşılandı. Kripto para 17 bin doların üzerine çıktı. Powell ayrıca yumuşak bir inişe doğru gittiğimize inanıyorum. Ciddi bir resesyon olmayacaktır. İşsizlik artabilir ama bu tehlikeli seviyede olmaz. Önümüzdeki yol açık dedi. İtalya'nın kripto paralarla ilgili vergi planlamaları yatırımcıları endişeye sürükledi. 2023 bütçesinde yer alan bir maddeye göre ülkede 2000 euronun üzerinde kar eden kişilerden %26 oranında vergi alınması planlanıyor. XRP yatırımcılarının uzun zamandır beklediği Flare airdrop'u sonunda gerçekleşiyor. Flare'dan yapılan açıklamaya göre Binance token dağıtımını 9 Ocak'ta gerçekleştirecek. Hesapların 12 Aralık 2020 tarihinde kaydedilen anlık görüntüsüne göre uygun şartları sağlayan kullanıcılar bu tarihten itibaren tokenlarını alabilecekler. Önde gelen kripto para borsası Kraken, kripto kışına hazırlık için radikal bir karar aldı. Borsa çalışanlarının %30'unu işten çıkardı. Şirketin 1100 çalışanla yollarını ayırdığı bildirildi. Binance CEO'su ise bu gelişmenin ardından paylaştığı ancak daha sonra sildiği tweette yüksek getiri veren ve işten çıkarma yapan platformlara karşı dikkatli olun ifadelerini kullandı.